Sevgili izleyenler, sert tokalaşmalar Kurban Bayramı'nın klasiğidir malumunuz, ancak şimdi öyle bir pazarlık getireceğiz ki ekranlarınıza bir daha pazarlık yapmaktan çekineceksiniz. Çünkü o pazarlık satıcının kolunun çatlamasına neden oldu.
700 hayır. 700 hayır gel. Yapma. Hayır gel. Hayır gel.
Kurban pazarlığı yaparken kendinden geçti. İstediği fiyatta anlaşabilmek için satıcının kolunu çatlattı.
Ve 3 günlük süren bir pazarlık oldu. 3 günün sonucunda istediği parayı da aldı. Kolumuzu da beraberinde aldı.
Bursa'da yaşayan 43 yaşındaki Salih Güler kurbanlık almak için pazara gitti. 28 yaşındaki Özgür Kahraman'ın kurbanlıklarından bir boğayı beğendi. İkili boğa için sıkı bir pazarlığa girişti. İkilinin pazarlığı tam 3 gün sürdü.
700 hayır. 700 hayır gel. Yapma. Hayır gel. Hayır gel.
Özgür Kahraman hayvan için 13.500 lira istedi. Güler ise 12.500 lira teklif etti. İkili bir yandan bağırarak fiyatta anlaşmaya çalışıyor, bir yandan da tokalaşıyorlardı.
Yapma. Hayır gel. Hayır gel.
İkili boğa için 12.750 liraya anlaşmaya vardı. Ancak olan Özgür Kahraman'ın koluna oldu.
Bir yarım saat 40 dakika geçince baktım kolumda ağrılar falan başladı. Bir hastaneye gittim geldim. Çatlak var dediler. Sarıp geldiğim zaman zaten esnafların hepsi gülmeye falan başladı.
Sargılı koluyla kurbanlık satmaya devam ederken Salih Güler bu kez de arkadaşı için geldi. Kahraman bu kez pazarlığı sol koluyla yaptı.
Ben genelde şimdi müşterilere uzak durmaya çalışıyorum. Artık bu koldan sonra istediği fiyat ne diyorum? Arada 200-300 lira varsa tamam abi diyorum, bırakıyorum.
Kahramanın kolunun çatladığı canhıraş pazarlık anı sosyal medyada da izleyenleri güldürdü.
Kolda çatlak var. Alçıya da aldıracaktı. Ben bilerek aldırmadım. Çünkü burada hayvanlarımızı falan yüklemede falan sıkıntı oluyor diye.
11,5
Beni bir dinle, bir dinle, bir dinle. Dur bir, dur bir. Kolum ağrıyor.